Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorulardan Aydın İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı çalışma sorularına bakacağız. Bunun 50'ye kadarlık olan bölümünü önceki videolarımızda çözmüştük. Şimdi 51'den 66'ya kadar olan son kısmı çözeceğiz. Hemen 51. sorumuzdan başlayalım. Yukarıdaki deney tüplerinden birincisinde 2 üzeri x adet, ikincisinde 2 üzeri x artı 2 adet. Yani bunda 2 üzeri x varmış. Bunda 2 üzeri x artı 2 adet bakteri bulunmaktadır. Birinci tüpteki bakteriler her 1 saatte 2 katına çıkıyormuş. İkinci tüpteki bakteriler ise her 1 saatte 1 bölü 2 katına düşüyormuş. Buna göre 3 saat sonunda birinci tüpteki bakteri sayısı ikinci tüpteki bakteri sayısının kaç katı olur? Birinci tüpteki bakteri sayıları 2 üzeri x'te 1 saat sonra 2 katına çıkıyor. 1 saat sonra tekrar 2 katına, 1 saat sonra tekrar 2 katına. Dolayısıyla 2 üzeri x artı 3 oldu. İkinci tüpteki bakteriler yarıya düşüyormuş. Yani 2 üzeri x artı 2 idi. Bunu çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 yapmamız lazım. Dolayısıyla buradan 3 tane 2 gitmesi lazım. Şuradan 3 eksiltmemiz lazım. Yani 2 üzeri x artı 2'den 3 çıkarırsak x eksi 1 kalır. Şimdi bize diyor ki birinci tüpteki bakteri sayısı ikinci tüpteki bakteri sayısının kaç katı olur? Dolayısıyla birinci tüpteki bakterileri yani 2 üzeri x artı 3'ü 2 üzeri x eksi 1'e bölersem ben bunu bulabilirim. Bunu da üstleri birbirinden çıkararak hesaplayacağız. Yani x artı 3'ten x eksi 1'i çıkaracağız. X artı 3'ten x eksi 1'i çıkaracağız. Bu da 2 üzeri x artı 3 eksi x eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. Artı 1. X'ler birbirini götürür. 2 üzeri 3 1 daha 4. 2 üzeri 4 yapar. Cevap Adana. 52. sorumuzda 5 apartmanın bulunduğu bir sitede zemin katı otoparklı her apartman 5 katlı olup her katta 5 daire bulunmaktadır ve her dairede 5 kişi yaşamaktadır. Tüm sitede oturanlar 5'er kişilik eşit gruplar halinde bir eğitim seminerine katılacağına göre kaç farklı eğitim grubu oluşur? Şimdi 5 apartman var. 5 çarpı her apartman 5 katlı çarpı her katta 5 daire var çarpı her dairede 5 kişi yaşıyor. Yani arkadaşlar 5 üzeri 4 kişi var. Tüm oturanlar 5'er kişilik gruplar halinde olacağına göre bunu 5'e bölüyoruz. 5 üzeri 4, 5 üzeri 1 böldüğümüz zaman 5 üzeri 3 yapıyor. Cevabımız Bursa.
53. sorumuzda yukarıdaki tabloda her satırda soldan sağa doğru birinci ve ikinci ifadeler çarpılıp üçüncü ifadeler her sütunda yukarıdan aşağıya doğru birinci ifadeler ikinci ifadelere bölünerek üçüncü ifadeler oluşturulmuştur. Buna göre A çarpı B çarpı C bölü D çarpı E ifadesi kaça eşittir? Yani arkadaşlar bu ifadeyle bu ifade çarpılıp bu ifade bulunmuş. Eksi 25 bu negatiflik buradaki çift kuvvetten dolayı zaten pozitif olacak. Bu da 5'in karesi diye yazılabilir. 2 kere 4 8. Yani 5 üzeri 8'miş burası. Şimdi bununla neyi çarparsam, yani 5 üzeri 12 ile neyi çarparsam 5 üzeri 8 yapar? 5 üzeri eksi 4'ü. Bu ikisini çarptığım zaman 5 üzeri 8 yapar. Yukarıdan aşağıya doğru da arkadaşlar bununla bunu böldüğümüz zaman, yani birinci ifade ikinci ifadeye bölündüğü zaman bunu elde ediyormuşuz. Bu yine çift kuvvet olduğu için eksi yine artı olur. Dolayısıyla eksi 4, yani 5 üzeri eksi 4 eksi 20 eşittir 5 üzeri eksi 24 yapar arkadaşlar D. 5 üzeri eksi 24 yapar. Şimdi 625 5'in 4. kuvveti. Dolayısıyla 5'in eksi 1 ile de 4. kuvvette eksi 1 ile çarparsak 5 üzeri eksi 4 yapar. Bununla bunun çarpımında bunu vermesi lazım. O zaman bu da 5 üzeri eksi 28 yapıyor. Şimdi şuraya bakalım. Bu 5 üzeri 12. 5 üzeri 12'yi neye bölersek 5 üzeri eksi 4'e ulaşırız? Yani 5 üzeri 12 eksi x eşittir 5 üzeri eksi 4. Şimdi bu 12 eksi x eşittir eksi 4 olabilmesi için arkadaşlar eksi x'i bu tarafa attım. 12'yi bu tarafa attım. 16. Yani 5 üzeri 16 olmalı ki 12'den 16 çıktığı zaman eksi 4 kalsın. B'de 5 üzeri 16. C'ye geldiğimiz zaman burası 5 üzeri 20. 5 üzeri 16 çarptığımız zaman 5 üzeri 5 üzeri 36 yapıyor. Şimdi A ifadesi 5 üzeri eksi 4. B ifadesi 5 üzeri 16. C ifadesi 5 üzeri 36 bölü D ifadesi 5 üzeri eksi 24. E ifadesi 5 üzeri eksi 28. Şimdi bu eksi 4, 16, 5 üzeri eksi 5 üzeri 12 yapar. Şu ikisi 5 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 36 bölü 5 üzeri eksi 24 eksi 28, ikisi de eksili olduğu için toplayabiliriz. Eksi 52 yapar. Eksi 52. Bunu da yukarıya aldığımız zaman artı 52 yapar arkadaşlar. Yani 5 üzeri artı 52. Şimdi bunların hepsini topluyoruz. 2, 6 daha, 8, 2 daha, 10. Elde var 1. 1'e verdik 2, 5, 10. Yani arkadaşlar 5 üzeri 100 yapıyor. Doğru cevap Ceyhan.
54. sorumuzda yukarıdaki materyal eş karelerden çözümlenmiş ondalık gösterimleri yazmak için hazırlanmıştır. Sayılar sadece sağa sola aşağı yukarı hareket edebilmektedir. Buna göre çözümlenmiş hali bu olan ondalık gösterim mavi noktalarla belirtilen bölgeye yazıldığında tüm rakamlar toplamda en az kaç birim hareket etmiş olur? İki kare arası bir birim sayılacaktır diyor. Şimdi arkadaşlar bu 6 neredeymiş? Burada. Yani virgülün şöyle sayıları yazarsak buraya 2, 5, 6, 1, 4 ve 7 şeklinde. Şimdi arkadaşlar sayalım. 6'yı oynatıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bunu oynatalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Yani 26 tane hareket ettirmiş olduk bunları. Cevabımız Bursa. 55. soruda arkadaşlar yukarıda verilen birinci kutudaki rakamlar bir ondalık gösterimin çözümlenmesindeki rakamları, ikinci kutudaki ifadeler ise bu rakamların bulunduğu basamakların değerleridir. Bu ifadeye göre tüm rakamlar kullanılmak şartıyla yazılabilecek en büyük ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar burada 1, 0, 1 ikinci basamakları var. Şurası 0. basamak, birinci basamak, ikinci basamak. Bu tarafa doğru da eksi birinci basamak ve eksi ikinci basamak. Şimdi büyük sayı oluşturmak için en sola en büyüğü yerleştirmemiz lazım. Sağa doğru küçülterek gitmemiz lazım. Yani sayıları şu şekilde oluşturabiliriz. Dolayısıyla sondaki sıfırın bir önemi kalmaz ve cevap 754 tam 10'da 3 olur. Ceyhan. 56. sorumuzda iki farklı çuvalın birinde 135 kilogram, diğerinde 178 kilogram pirinç vardır. Buna göre ağır olan çuvaldan diğer çuvala en az kaç kilogram pirinç eklenirse iki çuvaldaki pirinç miktarı kilogram cinsinden tam kare sayıda olur. Şimdi arkadaşlar bunu arttıracağız, bunu azaltacağız. Bunu arttırırsak buna en yakın 144 var. Bunu da azaltırsak arkadaşlar 169 var en yakın. Bakalım oluyor mu? Bunun 169 olabilmesi için 9 kilogram bundan almamız lazım. Bu 9 kilogram buna eklersek bu da 144 kilogram olur. O yüzden cevap Adana.
57. sorumuzda kök 289 sayısına en az kaç eklenirse kök 324 sayısından daha büyük bir tam sayı elde edilir. Şimdi kök 289 17'nin karesi, 324 de 18'in karesi arkadaşlar. Dolayısıyla 17'ye ben 2 eklersem 18'den büyük, yani 19 elde ederim. Cevabımız Ceyhan. 58. sorumuzda şekildeki karelerin alanları içlerine yazılmıştır. Bu bilgilere göre GC artı BM. GC artı BM şu iki uzunluğu soruyor. Kaç santimetredir? Şimdi 128 alanı olduğuna göre kök 128 olacak bir kenarı. 64 çarpı 2, 64 dışarıya 8 diye çıkıyor. 8 kök 2 bunun alanı. 50 de arkadaşlar 25 çarpı 2 yani 5 kök 2. Dolayısıyla 8 kök 2'den 5 kök 2'yi çıkarırsam geriye 3 kök 2 kalır burası. Şimdi bu da kök 98 olacak bir kenarı. 49 çarpı 2 arkadaşlar yani 7 kök 2 yapar. Burası 7 kök 2 ise tamamı bunun 8 kök 2 idi. Buraya 1 kök 2 kalır. Yani BM 1 kök 2, GC'de 3 kök 2. Topladığımız zaman 4 kök 2 yapar Ceyhan. 59. sorumuzda aşağıdaki PRST karesi 4 tane birbirine eş dikdörtgenin kenarları çakışacak şekilde birleştirilmesiyle oluşmuştur. Her birinin uzun kenarı kısa kenarının 3 katı olan dikdörtgenlerin, yani demek ki kısa kenar x ise uzun kenar 3x. Burası da x, tamamı demek ki 4x'e 4x şeklinde bir kare. Ortasında oluşan ABCD karesinin alanı 12 cm kare diyor. Demek ki alanı 12 ise arkadaşlar bir kenarı kök 12'dir. Bu da 4 çarpı 3 yani 2 kök 3'tür. Bir kenar uzunluğu 2 kök 3. Olduğuna göre PRST karesinin çevresi, PRST karesinin çevresi kaçtır diyor. Şimdi bunun bu kısmı, yani bu içteki karenin bir kenarı 2 kök 3. Nasıl oluşuyor bu 2 kök 3? Bunun tamamı arkadaşlar 3x'ti. 3x'ten 1x çıkardığımız zaman yani buraya 2x kalır. 2x 2 kök 3 eşit. Dolayısıyla her bir x kök 3'e eşit arkadaşlar. Demek ki burası bir kenar uzunluğu 4 kök 3 demektir. 4 kök 3 çevresi 4 tane kenar olduğuna göre 4 ile çarptığımız zaman 16 kök 3 yapar arkadaşlar. Hemen şurayı netleştirelim tekrar. Bu içinin bir kenarı 2 kök 3 arkadaşlar. Bunun tamamının uzunluğu 3x'ti. Tamamı buradan buraya kadar 3x'ti. Bunun kısa kenarı da yani şurası x'ti. Dolayısıyla 3x'ten x'i çıkardığımız zaman şu kısma, yani içteki karenin bir kenar uzunluğuna 2x kalıyor. Bu 2x de 2 kök 3'e eşitse 2'leri sadeleştirdiğimiz zaman x kök 3'e eşittir. X kök 3'e eşitse bunun bir kenar uzunluğu 4x'ti. Dolayısıyla 4 kök 3 yapar. 4 kök 3, 8 kök 3, 12 kök 3, 16 kök 3 olur. Cevap Bursa olur. 60. soruda A, B, C birer rakamdır. A eşittir B çarpı C, B eşittir A eksi 4 olduğuna göre A artı B artı C'nin en büyük değeri için A kare çarpı B bölü C üzeri eksi 2 işleminin sonucu kaçtır diyor. Burada A artı B artı C toplamının en büyük olmasını istiyoruz arkadaşlar. Birer rakam olduğuna göre bunlarda. Şimdi A'ya verebileceğimiz en büyük rakam 9. 9'dan 4 çıkardığımız zaman 5 kalır. Buraya 5 verirsek 5 ile bir şeyin çarpımı 9 yapmaz. O zaman arkadaşlar hemen tekrar düzeltelim. Burası 8 olsun. 8'den 4 çıktığı zaman 4 kalır. A 8, B 4 olduğuna göre C'ye de demek ki 2 kalıyor. Şimdi bunların hepsinin toplamı 8, 4, 2, hepsinin toplamı 14 yapar. 14. Bu en büyük değer için A kare yani 8'in karesi çarpı B yani 4 bölü 2 üzeri eksi 2. Bu 8 2'nin 3. kuvveti, 2'nin 3. kuvveti 3 kere 2 6 çarpı 4 de 2'nin 2. kuvveti. Aşağıdaki eksi 2'liyi de yukarıya artı 2'li olarak çıkarabiliriz. 6, 2 daha 8, 2 daha 10 yani 2 üzeri 10 yapıyor. Cevabımız Denizli. 61. sorumuzda Eymen bacağı kırılan masanın dengeli bir şekilde durabilmesi için 5, 3, 3 şeklindeki kare prizma blokları kullanıyor. Her iki durumda da denge sağlanabiliyor ise bu şekilde veya bu şekilde kullanıyormuş arkadaşlar. Her iki durumda da denge sağlanabiliyor ise masanın ayağının uzunluğu santimetre cinsinden hangisi olabilir? Şimdi bu şekilde koyarsa 3, 3, 3, 3 şeklinde ilerliyor. Bu şekilde koyarsa 5, 5, 5, 5 şeklinde ilerliyor. Yani 3 ile 5'in ortak bir katı olması lazım arkadaşlar. 3 ile 5'in en küçük ortak katı 15. O zaman seçeneklerden 15'e bölünebilen bir ifadeyi bulmamız lazım. 90 15'e bölünebilen bir ifade arkadaşlar. 6 kere 15 90. Dolayısıyla cevabımız Adana. 62. sorumuzda 2009 yılında bir halı firması dünya rekoru kırarak santimetre karede 2500 düğüm olan 6 metrekare boyutunda bir halı üretmiştir. Halıdaki toplam düğüm sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar 1 santimetre karede 2500 düğüm varsa bunun 1 desimetre karede bunun 100 katı, yani 1 desimetre kare 100 santimetre karedir. Dolayısıyla bunu 100 ile çarparsak 1 desimetre karedeki düğüm sayısını buluruz. Bunu da 100 ile çarparsak 1 metre karedeki düğüm sayısını buluruz. Bunu da arkadaşlar 6 metrekare boyutunda bir halı olduğu için bunu da 6 ile çarptığımız zaman toplam düğüm sayısını bulmuş oluyoruz. 6 kere 5 30, elde var 3, 6 kere 2 12, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de sıfırımız var. Şimdi bunun bilimsel gösterimini soruyor. Bunun bilimsel gösterimi için virgülün şuraya gelmesi lazım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak sola kayması lazım. Yani 1,5 çarpı 10 üzeri 8 cevabımız Adana. 63. sorumuzda kenar uzunlukları A ve B santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir örtü şekildeki gibi kenarlardan 1 santimetre ve 2 santimetre boşluk kalacak şekilde kesilerek örtünün ortası çıkarılıyor. Kalan kısmının bir yüzeyinin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bunun örtünün bu uzun kenarı B ise buradan 2 buradan 2 çıktığı zaman B eksi 4 kalır. Bu bir kenar uzunluğu A 1 santim 1 santim çıktığı zaman burası da A eksi 2 kalıyor arkadaşlar. Burada bu orta kısmı çıkardığımız zaman kalan kısmın alanını bize soruyor. Şimdi tüm alanı bulalım önce. Tüm alan A ile B'nin çarpımı, yani A çarpı B. Bu içteki alanı bulalım. A ile B'nin çarpımı AB, A ile eksi 4'ün çarpımı eksi 4A, eksi 2 ile B'nin çarpımı eksi 2B, eksi 2 ile eksi 4'ün çarpımı artı 8. Dolayısıyla bu ifadeden bu ifadeyi çıkarmamız lazım. Yani AB, şöyle araya bir eksi koyalım arkadaşlar. Bu eksiyi buraya dağıtacağız. Eksi ile AB'nin çarpımı eksi AB, eksi ile eksi 4A'nın çarpımı artı 4A, eksi ile eksi 2B'nin çarpımı artı 2B, eksi ile artı 8'in çarpımı eksi 8. Şimdi bu AB, bu AB birbirini götürdü. Geriye 4A artı 2B eksi 8 kaldı. O da Ceyhan'da. 64. sorumuzda bir belediye kenar uzunluğu x artı 15 metre olan kare şeklindeki bir oyun alanının içinde 2 metre genişliğinde bir bisiklet yolu ile ayrıca yeşil alan ve kare şeklinde bir çocuk parkı yapmayı planlamaktadır. Buna göre yeşil bölgenin alanını metrekare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi bunun tamamı x artı 15'ti arkadaşlar. Buradan 2 santim, buradan 2 santim eksildiği zaman buraya, yani şu kenara x artı 11 metre kalır. Şimdi bunun tamamı x artı 15'ti. X artı 15'ti. Bu x artı 15'ten yine 2 metre 2 metre çıkardığımız zaman bu kısma da yine x artı 11 metre kalıyor arkadaşlar. Demek ki bu yeşil bölgenin şu hepsini, yani beyazla beraber tamamının alanı x artı 11'in karesi. Yani X kare artı 11x'in 2 katı 22x artı 121. Şimdi içteki karenin alanını bulacağız. İçteki karede bu x artı 11 ise 3 metre buradan 3 metre buradan, yani 6 metre kısaldığı zaman x artı 5 yapıyor. Bu da x artı 5'in karesi. X artı 5'in karesi de x kare artı 10x artı 25. Bu ifadeden bu ifadeyi çıkarmamız lazım ki şu sadece yeşil kısım kalsın. Buradan x kareler gitti. 22x'ten 10x çıktı. 12x kaldı. 11'den 5 çıktı. 6. Burada 1 kaldı. 11'den 2 çıktı. 9. Yani 12x artı 96 yaptı. 12x artı 96'yı da biz 12 parantezine aldığımız zaman burada x kalır. Burada da 8 kalır arkadaşlar. Cevap Adana. 65. sorumuzda yukarıda tanımlanan katlama işleminin kuralına göre işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyormuşuz? A, A, B, A üssü B şeklinde yazıp A diyoruz. C üssü D şeklinde yazıp B diyoruz. Daha sonra da bunları birbirine bölüyoruz. Şimdi burada o zaman yapacağımız şey eksi 8 üzeri eksi 4. Burada parantez neden koyduk? Bir ifadeyi yazıyorsanız arkadaşlar yerine koyuyorsanız parantez içinde yazarsınız. Alt tarafı da 16 üzeri eksi 5 ve bu çıkan sonuçları birbirine böleceğiz. Bu çift kuvvet olduğu için pozitif yapacak. 2'nin 3. kuvvetinin 3. kuvvetinin 4. kuvveti eksi 4. kuvveti eksi 12 yaptı. Alt tarafta 2'nin 4. kuvvetinin eksi 5. kuvveti yani 2 üzeri eksi 20 yaptı. Dolayısıyla bunların birbirine bölümü 2 üzeri eksi 12 eksi eksi 20. Bunlar birbirine artı yaptı. 2 üzeri 8 kaldı arkadaşlar. Cevap Bursa. Ve son sorumuza geldik arkadaşlar. 66. sorumuz. Her hanesinde ortalama 4 kişi yaşayan 12.500 nüfuslu bir yerleşim yerinde bir hane, şimdi her hanesinde 4 kişi yaşıyor. 12.500 nüfuslu bir yer. O zaman 12.500'ü biz 4'e bölersek 3, 12, 0, 0, 5, 1, 4, 10, 2, 8, 2, 25. Yani 3125 hane var demektir. Bir hanede günlük ortalama 5 litre su israf edilmektedir. Buna göre bu yerleşim yerinde 2 ayda israf edilen ortalama su miktarının mililitre cinsinden bilimsel gösterimini soruyor. Şimdi 2 ayda arkadaşlar 60 gün var.
60 gün 5'er litre su israf edersek 60 ile 5'in çarpımı 300 litre su israf edeceğiz demektir. 3125 hane vardı. Bunu 300 ile çarparsak 3 kere 5 15, 3 kere 2 6, 7, 3 kere 1 3, 3 kere 3 9. 2 tane de sıfırımızı buraya koyduk. Yani 937.500 litre. Bu litreyi de mililitreye çevireceğiz. 937.500'ü 1000 ile çarparsak mililitreye çevirmiş oluruz. Mililitre cinsinden bilimsel gösterim soruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dolayısıyla 9,375 çarpı 10 üzeri 8 yapar arkadaşlar. Cevabımız Adana olur. Bu Aydın Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı çalışma sorularını arkadaşlar birinci sorudan 66. soruya kadar olan tamamı 4 parça halinde, 4 video halinde oluşturduk. Bu videoyu izlediyseniz, ilk videoları izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ediyorum.